Hepinize merhaba arkadaşlar, bu birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yeah. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ama her hareket ettiğimiz yerden elmas blok çıkıyor arkadaşlar. Çok değişik bir şey. TikTok hilelerimizi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O yüzden like atın arkadaşlar. Bu tarz önemli. Kanalıma like atmayın. Like şirası. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya komutları girdim ben. Artık her gittiğimiz yerden böyle elmas blok çıkacak. Çok değişik bir şey. Blokları toplamak da o yüzden birazcık sıkıntı. Mesela ben buradaki şeyleri alabilecek miyim? Heh, aldım, tamam. Şunu da alayım. Aldım. Alamadım. Arkadaşlar siz de like atmadıysanız like atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hayatta kalmamız gerekiyor. Onun için komutların hepsi Aa, bozuldu la. Evet, düzelttim anladığım kadarıyla bunları ellemeyecekmişiz. Onları elleyince o da bozuluyor. Şimdi bizim gelişmemiz lazım. Hayatta kalacağımız için fazla yukarılara çıkmamamız lazım. Azıcık bir gelişelim. Geliştikten sonra zaten her şeyimiz elmas olacak. O belli. Bizim madene gitmemiz lazım ama onun içinde bir demir toplamamız lazım. Demir topladıktan, üç tane demir topladıktan sonra her şeyi yapacağız. Şimdi bunları dikkatlice şey yapmam lazım ama aklıma fikir geldi. Ben bu tavuğa dokunsam tavukta mı elmas olacak? Olmadı. Neyse. Şimdi şunu kırmamız lazım. Sonra yukarıdakini de kıralım. Biraz madene gidelim. Madene gideceğiz. Aa. Altımda elmas oldu. Şimdi daha fazla yükseğe gitmeyelim de nasıl gideceğiz biz ya? Tam buldum. Karşıya gidelim. Karşıda maden yapalım. Uçuyoruz biz şu an. Bug yapabilirsek aşağı inebiliriz. Şöyle şunları bir keselim. Birleştirelim. Sonra şöyle yapalım. Crafting'imiz bozulmasın. O kenarda dursun. Şöyle. Şöyle bir tane şey yaptım. Ondan sonra şunları dikkatlice böyle alıyorum. Ama ben gidemiyorum. Aa, shift'e basınca gidemiyoruz. Aa, taktik buldum. Arkadaşlar taktik buldum. Tamam, bu taktiği kullanabiliriz. Aa, bozuldu la oyun. Lan oyunu bozdum. Tamam, düzelttim. Ama o taktik aklımızda bulunsun. Lan ben bu oyunu bozdum ya. Nasıl düzelteceğim ki ben şimdi bunu? Aa, tamam. Aa. Ben bu oyunu bozdum. Tamam, bunların altından düşmememiz gerekiyor. Düşünce böyle oluyor. Evet, neyse, taktiği anladık.
Mesela şu anda düşeceğim. Düştüm. Oyunu bozduk. Neyse biz azıcık bir kasılalım, ondan sonra şey yaparız. Sonuçta komut benim elimde değil mi? Azıcık bir kasılalım, ondan sonra hallederiz. Tamam. Demir sorununu çözdük. Şimdi de bize gereken şey bu. Sınırsız elmasımız var artık. Bu elmasları kullanabiliriz. Ama şu crafting'imizi de almamız lazım. Crafting'de elmas olmadan önce tamam aldık. Ben arada bir düşüyorum böyle. Niye düşüyorum bilmiyorum ama. Şu gittiğimiz yerden de şuraları alabiliriz. Aa, ben bunu niye böyle yaptım? Şunların hepsini şöyle bir yap. Sonuçta elmas bir sürü sınırsız. Şöyle bir kazma yapalım önce kendimize. Şöyle balta da yapabiliriz. Evet, mantıklı. Çok mantıklı. Şöyle bir kılıç. Şöyle bir kürek. Tamam, bunlar bizim işimizi görür. Ufak bir envanter düzeni. Şunları salla gitsin. Tamam, kendimize sonra bir zırh da çekebiliriz. Yıldırım düştü bir yere, görmedim ben. Neyse biz yolumuza devam edelim. Aa, bozuldu. Şeyi, çiçeği bozduk. Aa, düştüm. Arada bir düşüyorum ben. Niye düşüyorum bilmiyorum ben ya. Şunların üstünden devam etmemiz lazım ama. Evet, taktiğini buldum. Aşağı düştük, aşağı düştükten sonra böyle elmaslardan takviye alabiliriz. Evet, şimdi yapmamız gereken şey yün. Yün bulmamız lazım. Yün içinde bizim bizimle yükseklikte olan bir yer bulmamız lazım. Hmm. Bize koyun lazım. Koyun yok mu? Koyun lazım bize. Uyumamız lazım sonuçta. Her şeyimiz elmas bizim. Aa, düştüm. Bu şekilde yukarı çıkabiliyoruz. Sonuçta her şeyimiz elmas. Oo, evet şu an geldik. Burada böyle oluyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Ama böyle düşebiliyoruz. Komuttan uzaklaştığımız için oluyor olabilir. Ha, köpüş var orada. Köpüş. Ben köpüşü istiyorum ben. Tüh, gitti köpüş. Aşağı düşme yolunu buldum. Şöyle düşebiliriz. Şöyle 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 şöyle. Evet, böyle düşebiliriz. O yüzden ben o köpüşü istiyorum. Ama kemiğim yok benim ya. Her şeyimiz elmas olabilir. Ama kemiğimiz de yok. Biz nasıl gideceğiz ya? Yapacak bir şeyimiz kalmadı bizim. Aa, orada portal var. Portalla Nether'a geçebiliriz. Aa, öldüm. Hayır, olamaz. Burası neresi?
Evet arkadaşlar, şimdiki yapmamız gereken şey bu. T N T. T N T'lerde böyle şey yapacağız. O yüzden telefon patlayabilir. O yüzden like atın arkadaşlar. Şimdi böyle aşağı inmemiz daha kolay olabilir. Bizim şimdiki düşmanımız... Aa, sınırsız T N T. Bizim düşmanımız şu arkadaşlar. Bundan uzak durmalıyız. O yüzden uzak durmalıyız işte. Ona değersek patlarız. Şimdi bizim ağaç bulmamız lazım. Ağaçlardan bir kasılalım. Böylelikle oyun daha kolay. Elmas bloklarda kıramıyorduk. Şimdi ben biraz bir kasılayım. Evet, yapmam gereken şeyleri yaptım. Şimdi buralardan uzaklaşmalıyım. Bu şekilde daha hızlı gelişebilirim. Şimdi yapmam gereken şey yün. Yün bulmalıyım. Çünkü gece atlatmam lazım. Nerede atlatacağımı bilmiyorum. Ve ev yapmam lazım. T N T'lerden ev yapmam lazım. Evet evet, çok mantıklı. Aşağı inmeliyim ve ev yapmalıyım. Oo. İşte evimin altı böyle olacak. Sınırsız T N T ile ev yapmak. Şöyle, şöyle. Şunları aldık. Ondan sonra duvarları yapmak daha kolay olacak. Şöyle. Sonra şöyle duvarları yapacağım. Oha, çok mantıklı. Şöyle. Ve şöyle. Böyle yapacağım. Aa, ora biraz bozuk çıktı. Şöyle ve şöyle. Böyle de aşağı düşeceğim. Çünkü benim evim burası. Şunu kır, şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Artık burası benim evim. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Evet. Mi. Yukarı çıkmam lazım benim. Şöyle yukarı çıkabiliriz. Evimin ikinci katı burası. Böyle ev yapmak çok iyi oluyor. Siz de böylelikle ev yapabilirsiniz. Şöyle benim aşağı inmem lazım. O sınırsız sınırsız T N T yaptık. Şunu al. Şunu da kır. Şöyle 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 yukarı çıkabiliriz. Böyle yukarı çıkmak çok iyi oluyor çünkü. Çünkü burası bizim evimiz. Kır kır. Şurayı da kır ama aşağı inmek biraz zor olabilir. Çünkü her dokunduğumuz yer T N T. Evet.
Böyle olsun ve böyle. Böyle. Böyle olmak da güzel. Şöyle yapabilirsek daha da güzel olacak ve burası artık bizim evimiz. Burayı en sonunda patlatacağımı düşünüyorsunuz değil mi? Evet, ben de öyle düşünüyorum. Patlatacağım çünkü. Şimdi yapmamız gereken şey biraz, evet biraz biraz ne yapmak? İnek, inek avlamak. İnek gel buraya. T N T ile patlatacağımı düşündünüz değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm ama yapmayacağım öyle bir şey. Çünkü her yer patlayacak. Ama buldum yapmam gereken şeyi. Tavuk gel buraya. Böyle aşağı ineceğiz. Sonra şöyle yapacağız ve patlatacağız. Oralarda patlamaz değil mi? Pat. Aa, öldüm. Ama yeniden doğduk. Şimdi gittiğimiz yer neresiydi? Evimiz orada bir yerde. Aa, düştüm. Bu aradan yol yapabiliriz. O çok mantıklı. Köprü yaptık buraya. Hep köprü yapmak istemiştim. Şuradan gidelim bir eşyalarımızı alalım. Alabiliyorsak tabi. Patlamadıysa. Komuttan uzaklaştık. Her an gidebilir altımızdaki şey ve gitti. Evet. Gitmek kötü bir şey. Şu an hile gibi koşuyorum ama hile değilim ben. Eşyalarım gitti çünkü. Evet. Belli bir yerden uzaklaştıktan sonra komutumuz gidiyor. Ve ne yapacağız? Köprümüze devam edelim o zaman. Böyle sınırsız şey yapabilirsiniz siz de. Şöyle yukarı çıkıp şöyle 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 sınırsız T N T. Evet, böyle. Aşağı iniyoruz sonra. Böyle köprümüz mükemmel oldu. Burayı hatta belki full suyla kaplayabiliriz. Köprü olmanın bir anlamı olur en azından. Şöyle aşağı inelim. İn. Şöyle, evet. Burayı böyle yapacağım. Ondan sonra kenarları da öyle kapatacağım. Korkuluk yapmış gibi. Öyle yapmak güzel oluyor. Şöyle. Evet, böyle. Artık burası bizim köprümüz. T N T Land. Ha, şöyle aşağı inemiyorum. İndim. Biraz böyle olmuş olabilir ama siz ona bakmayın. Böylelikle çok iyi oldu bu. Şöyle, evet, burayı patlatacağım aklımda. Evet, yapmamız gereken şey buydu. Suyun altını patlatabiliriz. Hatta şu dağı patlatabiliriz. Ama yapmam gereken şey şu.
Şöyle. Şu. Ve patlatacağım buraları. Azıcık gidelim. Komudumuzdan uzaklaşmadan. O. Buradaki atları patlatabiliriz. Aşağı iniyoruz. İnişe geçtik. Evet. Arkadaşlar bu arada bu tarz öneriler için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, göz bakın, hoşçakalın ve ve bay bay.